Fenerbahçe John Duran transferini resmi bir şekilde açıkladı. Zaten biz günlerdir John Duran'ın Fenerbahçe'ye geldiğini biliyorduk ama ıslak imza atılmamıştı. Şu anda bu imza kesinleşti ve Fenerbahçe gerçekten bir transferle birlikte bütün kadrosunu yeniden sil baştan yapacağını açıkladı. Ve ben bu sil baştanın nasıl olabileceğini hiçbir şekilde anlam veremiyorum. Bugün de sizinle bunu tartışacağım. on bir kişilik bir dizişim var. dört iki üç bir. Fenerbahçe'nin çok yüksek ihtimal kullanacağı yapı. Ve burada dört oyuncu işaretledim ama Amrabat'ı da burada diyebilirsiniz ki Amrabat'la mı oynayacağız artık? Evet, haklısınız, Amrabat'la da oynamayabiliriz. Amrabat'ı da Jose Mourinho çok beğenmiyor. Ama şu anda resmi olarak Amrabat bu sezon takıma katıldı. Geçen sezon kiralıktı. Zorunlu satın alması vardı. Şu anda satılabilir mi, satılamaz mı? Çok büyük bir muamma. E, Talisca zaten geçen sezonun sonunda geldi. Ve yani zaten Talisca ve Duran'lı bir yapı gerçekten çok kötü bir yapı. Yani ne kadar kötü olduğunu anlatamam. Bunu toparlayabileceğiniz birkaç farklı yapılar var. Bunlardan biri aslında kaba bir şekilde dört dört ikiye dönmek. Zaten şu anda modern futbolda presler dört dört iki şeklinde yapılıyor. Yani modern futbolda aslında pres yapıldığında santraforun yanına bir oyuncu daha ekleniyor. Kanat oyuncuları buraya ekleniyor ve ardından da çift pivotlar da bu alana eklendiğinde beklerin de öne çıkmasıyla stoperlerin çizgide durmasıyla dört dört iki presi gerçekleşiyor. Tabi burada bu dört dört iki presinde pivotlar çok önemli oluyor. Amrabat ve Fred bu pivotluk için ideal midir? Evet, idealdir. Duran zaten bu pres için çok idealdir. Talisca değildir ama bu dört dört iki presi Fred, Amrabat, Duran Talisca'yı kurtarır ve kanatları alınabilecek tempolu oyuncular da bu presi daha da güçlendirebilir. Fenerbahçe pres oyunu oynamak istiyorsa bu presten hızlı çıktığı yapıları elde edebilir. Ama set hücumu oynamak bir zorunluluktur ve set hücumsuz bir yapı asla olamaz. Ve bu yapıyı set hücuma kurduğunda, burada genişliği beklerden verdiğinde, iki tane aslında forvetli bir yapıya koyduğunda burada kesinlikle iyi bir pas yapabilecek bir oyuncuya ihtiyacım vardır. Ve Amrabat'la da kursan, Fred'le de kursan bu yapı bundan eksiktir. Buraya kesin ve kesin başka bir orta saha oyuncusu lazım. Ve bu orta saha oyuncusunun hem hücumcu hem de pas kabiliyetinin çok yüksek olması lazım. Talisca'nın dönem dönem geriye çok fazla geldiğini, derinleştiğini gördük ama Talisca gerçekten çok kötü bir pas opsiyonu. Hiç iyi bir pas opsiyonu değil, hiç iyi bir ayak değil pas konusunda. Hücumda her ne kadar bitiricilik olarak çok iyi olsa da pas opsiyonu olarak hiç iyi bir opsiyon değil. E burada da Fred'in bu oyuncu olamayacağını düşünürsek, Amrabat'ın da olamayacağını düşünürsek buraya başka bir oyuncu geliyor. Ama burada da siz dört iki üç bir kuruyorsanız e, Talisca zaten bir orta saha değil. Buradaki çift orta sahadaki o zaten dinamizmi kaybedeceksiniz. Bunu da kaybetmemek için de burada ekstra bir oyuncu ihtiyacınız var. E, bu oyuncunun hem savunma ma-, yani meziyeti olması gerekiyor hem de hücum meziyeti olması gerekiyor. Gerçekten çok zor bir ikilem. Burada nasıl bir şey yapılabilir? Stoperlerden mesela Oosterwolde üçlü bir yapıya kaydırılıp bir tane kanat oyuncusu buraya çekilip bir tane altı numara yani kanat oyuncusu da bu ikilinin arasına girerek burada böyle bir beşli bir hat oluşturulabilir. Bu noktada Amrabat ve Fred pivotu o kadar sırıtmaz. Oosterwolde kötü bir ayak değil, çok iyi bir ayak değil. Bu noktada da stoperlerin ayaklarının gerçekten çok iyi olması gerekiyor. Çünkü çift pivotunuz Fred ve Amrabat'sa burada çok büyük bir zafiyet yaşarsınız. Ama mesela Skriniar'la görüşülür. Skriniar böyle bir ayak değil maalesef. Ve bu noktada Fenerbahçe gene problem yaşar ki burada da gerçekten çok tempolu bir bek oyuncusuna ihtiyaç var. Bunun da kim olacağı belli değil. Yani şu anda baktığımızda tek bir transfer zaten Yusuf En-Nesyri tamamen piyasadan kalktı. Yani Duran ve Yusuf En-Nesyri çok benzer profillerde oyunculardı. Ve siz şu anda Duran'ı da alınca Yusuf En-Nesyri'nin ister istemez piyasasını da düşürüyorsunuz. Çünkü artık hani herhangi bir takım buraya bakıyor ki e zaten Talisca var, e Duran var. E, En-Nesyri zaten oynayamaz. Buraya bir de sen bir En-Nesyri ekleyemezsin. Yani bu oyuncu En-Nesyri olsa artık En-Nesyri, Talisca, Duran o artık hani kaleyi gördüğünde vur yapısına geliyor. Yani burada bir de Asensio konuşuyor. Asensio da buraya asla ve asla olmaz. Çünkü Asensio da o oyuncu değil. Asensio hiçbir zaman öyle bir oyun kurucu bir oyuncuya dönüşmedi. Dönüşmeyecek de. Yani Fenerbahçe'nin bundan sonra ben yani Devin Özdek'ten çok ümitliydim. Ama bu Duran transferi yani Talisca ile birlikte bu orta saha ikilisiyle birlikte yani çok garip bir hal aldı ve yani çözüm üretemiyorum açıkçası. Yani buraya çözüm Oosterwolde'nin sol bekte olduğu ve artık stoperleştiği denklemde iki tane iyi ayaklı bir stoper Fred Amrabat ikilisi bu zaman seken topları toplayıp burada ara ara penetre etme konusunda yardımcı olabilir. Talisca ve Duran'ın sürekli ceza sahasında olduğu ve ekstra içeri girecek oyuncunun da iyi bir oyun kurucu olduğu ve buradan aldığı toplarla Duran ve Talisca servis yapan bir oyuncu olduğu ve bu noktada da bu oyuncunun Aslında yeniden baktığımızda burada bek, stoper, stoper, kanat oyuncusu geldiğinde buradaki kanat oyuncularında kanat oyuncusu hücum ve çok buna ekstra bir özgürlük görevi verilen ve burada bu alanı açabilen, illa ortada olmasına gerek yok, kanattan da bunu yapılabilir. Ama bu noktada da diyorsun ki e, Tadic vardı. Tadic mesela bu görevi yapardı. Tadic mesela Duran ve Talisca'yı iyi bir şekilde besleyebilirdi. O zaman neden ayrıldık? Ya da mesela Duran geleceğini gerçekten Talisca'nın önünde Dzeko çok daha bir ikiliydi mesela. Ne kadar popüler olarak gözükmese de böyleydi. Yani şu anda Fenerbahçe'nin kadrosu çok yani içinden çıkılamaz bir hal almaya başladı. En-Nesyri'nin kesin satılması gerekiyor şu anda. E Duran'la Talisca oynayacaklarsa Talisca'nın da satılması gerekiyor ama Talisca satılamaz. Yani Talisca kalacak. Talisca ve Duran'la bir yapıda gerçekten çok zor. Arkasında Fred ve Amrabat gibi bir ikili varken çok zor. Fred ve Amrabat harika bir yapıda gerçekten çok iyi bir ikili olabilecekken bu yapıda çok kötü bir ikili gözükecek şu anda. E, arkada da yani şu anki stoperlerin görüntüsü, yani oluşabilecek stoper tandemleri de öyle bu yapıyı koruyacak bir tandeme benzemiyor. Yani Fenerbahçe çok böyle çarpık bir dört dört iki oynayacaksa oynamayacaktır. Jose Mourinho gene üçlü düşünüyordur. Üçlüyü de Oosterwolde ile düşünüyor gibi gözüküyor ama hani üçlü de oynasan, beşli de oynasan, yani dörtlü de oynasan, yani böyle bir orta saha yapısı, böyle bir oyun kuramayan yapı ve önde Duran ve Talisca gibi gerçekten hani sadece kaleye düşünen ve hani hiçbir yaratıcılığı olmayan, bağlantısı olmayan iki oyuncuyla birlikte yani iki kanadının da aslında genişliği veren kanat oyuncusu değil, oyun kurucu kanat olması gerekiyor. Yani çok zor bir görev. Fenerbahçe bunun üstesinden kalkabilirse, bak eğer kalkabilirse Duran ve Talisca ceza sahası içinde çift santrafor olarak çok büyük bir tehdit. Ama bu iki tehdidi kolay kolay işleyebilir hale getirmek çok zor bir şey. Yani Fenerbahçe umarım bunun başının altından kalkabilir. Ben şu anda kalkabileceğini düşünmüyorum ama umarım yanılırım. Fenerbahçe bu işin altından kalkabilir.